A B çaplı bir yarım daire var şu kısımda. Buradan Y alanını bulabiliriz ilk olarak. B C'yi sekiz vermiş kare için. Dolayısıyla bu kısım da sekiz birimdir. A B çaplı e, dairenin yarıçapı dört birim olmaktadır. Dolayısıyla Y alanı için pi çarpı R kare, dördün karesi yarım daire olduğu için ve ikiye bölmemiz gerekiyor. Buradan Y'nin alanını sekiz pi olarak bulabiliyoruz. X'in alanını bulabilmek için karenin çevrel çemberi verilmiş bize. Ee, çevrel çemberin alanını bulduktan sonra karenin alanını çıkarttığımızda dört parçaya eşit olacak. Yani burası da x, burası da x, burası da x olarak dağılmıştır. Bize dörtte biri lazım. Yani x alanı için önce büyük dairenin çapını bulalım. Onu da şuradan bulabiliriz. Kenarlar sekiz birimde. Buradan köşegeni çizdiğimizde bu çizdiğimiz çizgi hem karenin köşegeni hem de dairenin çapıdır. sekiz, sekiz, sekiz kök iki yapmaktadır. Dolayısıyla buradaki yarıçapı dört kök ikidir. X'i bulabilmek için dediğimiz gibi pi çarpı dört kök ikinin karesi bütün dairenin alanını vermektedir. Eksi karenin alanını çıkarırsak sekiz çarpı sekiz altmış dördü çıkarırsak şu boşlukları bulmuş oluyoruz. Yani dört x'i bulmuş oluyoruz. Ve bunu da dörde böldüğümüzde bir tanesine karşılık gelen alanı bulabiliriz. Buradan x eşittir dört kök ikinin karesi otuz iki pi yaptı. Eksi altmış dört bölü dört. dörde böldüğümüzde de her iki tarafı sekiz pi eksi on altı yapmaktadır. Bizden y eksi x'i istiyor. Y'si sekiz pi'di. Eksi sekiz pi eksi on altı. X'i çıkarmamız lazım. Eksi içeri dağıtırsak sekiz pi eksi sekiz pi artı on altı. sekiz pi'ler gittiğinde cevabı on altı olarak bulabiliriz.